Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Discord'da nasıl uygulamasız ve V P N'siz girilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup daha çok bilgi içerikli videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar Discord'da nasıl giriş sağlayacağız onu gösterelim. Şu an şimdi ben Discord'uma giriyorum. Discord'uma tıkladım. Herhangi bir açılma söz konusu değil. Uygulama da yok zaten gördüğünüz gibi. Şu an yükleme hatası veriyor. Buradan çıkışımızı sağlıyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra sağ kısımdan, sağ alt kısımdan internetimize tıklıyoruz. Artık Wi-Fi mi, kablolu mu o size kalmış. Giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra burada bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Bağdaştırıcı seçenek açıldı. Önceden ben Wi-Fi ile kullandığım için burada da çıkıyor. Yani size tavsiyem bilgisayarınız Wi-Fi ise Wi-Fi kısmını kullanmayın. Çünkü kablolu olduğu zaman internetinizin direkt akışı geliyor. Daha iyi bir performans alıyorsunuz oyunlarda, video izlerken falan. Şimdi giriyoruz arkadaşlar kullandığımız internete. Buradan özellikler kısmına geliyoruz. Geldikten sonra internet protokolü sürümü dört var. Buna tıklıyoruz. Tıkladık. Aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullan seçeneğini aktifleştiriyoruz. Gelen aktif kısmı da bir, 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 bir. Alt kısmı boş bırakmıyoruz. Alt kısmı da sekiz, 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 sekiz yazıp tamamlıyoruz. Bir daha tamamlıyoruz. Kapat diyoruz. Burayı kapatalım. Şimdi burayla işimiz bitti. Bittikten sonra Discord'a geliyoruz. Hiçbir şekilde internetiniz yavaşlamıyor. Hiç alakası yok. Discord kısmına geliyorsunuz ve artık Discord'unuzu kullanmaya başlıyorsunuz. Hiçbir şekilde yavaşlama söz konusu değil. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Ee, geçenki V P N videosunda bana birisi mail üzerinden ulaştı. Ee, abi internetim yavaş, internetim yavaş diye. Ben önceden bu şekilde kullanıyordum. Arkadaşlar hazır Discord'umuz açılmışken burada Karnap Akademi kanalımız var. Açıklama kısmında linki var. Buraya gelip herhangi bir sorunuz olursa buradan bana ulaşabilirsiniz. Veya Instagram adreslerimizden bize ulaşıp sağlayabilirsiniz. Video bu kadardı. Sizi canı gönülden seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.